Davet ediyorum.
Hazır ol! Ol!
doksan iki tarihinde Elazığ ilinde dünyaya gelmiştir. İlk, orta ve yirmi Haziran iki bin on altı, on beş Temmuz iki bin on sekiz Nusaybin
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ey bizleri yoktan var eden, birliğinden haberdar eden, ona olan son görevimizi ifa etmek üzere bir araya gelmiş bu eşliğinde sana yalvarıyoruz. Niyazlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Allah milletimizi, askerimizi, polisimizi, ordumuzu, yurdumuzu, şehidimize dünyaya ve ahirete yönelik haklarınızı lütfen helal ediniz. Helal olsun. Rabbi.